Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir süredir mutfakta size böyle yeni tarifler falan yapmıyordum. Bayağıdır işte spordu, diyette onlara bayağı dadanmıştım. Ama ne oldu? Aralık geldi. Benim en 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 sevdiğim aydayız. Çünkü neden? Yılbaşı geliyor. Ben bir yılbaşı hastasıyım arkadaşlar. Çok seviyorum. Böyle işte ağacımı süsleyeyim, işte evde yılbaşı müzikleri çalayım, işte sevdiklerime böyle tatlı küçük kurabiyeler yapayım, zencefilli evler yapayım falan filan. Çok seviyorum yani gerçekten. Ee, bu durumdan eşim de bayağı muzdarip zaten. Böyle evde küçük bir rengeyi gibi geziyorum. Ee, peki bugün ne yapacağız? Şimdi hazır yılbaşı geldi. Bu senede sadece bir kere yapılacak tarifi de tam zamanında yapmak istiyorum. Bunu yılbaşından önce yetiştirmek istiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Hazırsanız bugün zencefilli ev yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız bakın. Şimdi ben böyle tarif falan vereceğim ama ondan önce anlatmak istediğim bir şey var. Şimdi benim böyle hazır kalıplarım var. Bunlar olmasa da olur arkadaşlar. Ben bunları ilk kez aldım. Zaten sizle birlikte bu tarifte deneyeceğim. Böyle bu şekilde önceden kesilmiş işte bu ön duvarı, arkası, işte bu çatısı falan filan, onları birleştireceğiz sizinle. Peki evde kalıbım yok. Hani ben ne yapacağım falan diyorsanız da arkadaşlar. Şimdi benim böyle daha önceden bu Google'a, Pinterest'e falan işte girip şey yapabilirsiniz. Zencefilli ev işte kataloğu ya da işte e, neydi? Gingerbread House template falan yazarsanız böyle bayağı size şemasını falan çıkartıyorlar. Ben böyle daha önce bulmuştum güzel, çok basit bir işte şema şeklinde böyle. Buna şema mı deniyor, ne deniyor artık bilmiyorum. Kesmiştim işte. Bu ön kapısı. Aynısının kapısını kesmeden işte arka duvar yapıyorsunuz. İşte ne bileyim. Bakayım başka neler varmış. Bu çatıymış. İşte şöyle çatı haline getiriyorsunuz falan. İşte bacasıydı, işte yan duvarıydı falandı filandı. Bunları kesip kağıtlar halinde siz de halledebiliyorsunuz. Şimdi bu tarif için olmazsa olmazlarımız neler? Şimdi bir kere ben şunlarla yapıyorum. Şu hazır var. Şu hazır glazür süsler var. Bunlarla böyle evi süsleyeceğim ama bunlara şey olmuyor. Ee, evi tutturmak için, sabitlemek için hani gereken o yapışkanlığı bunlar sağlamıyor. Çok küçükler bunlar. Şöyle açayım göstereyim size de. Ya bunlar küçücük tam olarak süsleme tüpleri. O yüzden sizinle oturup bir de yapışkanını yapacağız bunu. Yapışkan glazürünü. O da çok kolay. üç tane yumurtaya alabildiğine şeker basacağız. Katılaştığı zaman da olmuş demektir. Yani şöyle ters çevirip bakacağız. Hatta elimizle şöyle bakacağız. İşte yapış yapışsa olmuş demektir.
Tamam, o zaman şimdi başlıyoruz. Şimdi bu benim her zaman yaptığım bir tarif. Yani her zaman dediğim şu dört, dört senedir falan her yılbaşı mutlaka yapıyorum. Ama hala tam gramaj olarak ezberleyemedim. O yüzden şuradan bakıp söyleyeceğim. Şimdi ilk önce üç su bardağı, yani dört yüz grama yakın unumuz var. Şöyle yüz altmış gram, yani yarım su bardağı pekmezimiz var. Ondan sonra doksan gram şeyimiz var, margarinimiz var. Bu yumuşamış halde olsun. Ben birazcık erittim. Ee, ama erimiş halde olmasın. Hani yumuşak olsun. Bu da şimdi işimizi görür. Çırpacağız onu çünkü güzelce. Ee, ne kadardı? yüz elli gram esmer şekerimiz var. Bu da üç bölü dört su bardağına geliyor. Ben zaten tariflerin şeylerin hepsini biliyorsunuz. Yazıyorum aşağıya. Bir tane yumurtamız var. Ee, yarım, pardon, bir yemek kaşığı toz zencefili kullanacağız. Ee, yarım, pardon, iki tatlı kaşığı tarçın kullanacağız. Ve tabii ki olmazsa olmazımız yarım tatlı kaşığı da tuz kullanacağız. Tamamdır. Burası böyle. Ha bir de çok pardon, bir pakette vanilya kullanacağız. Onu hemen alayım. Bir pakette vanilya kullanacağız. Ee, onun dışında dediğim gibi üç tane şey içinde ayrı üç tane yumurta ve yani bir su bardağına yakında şeker koyacağız. Ve onunla da bir tutkal elde etmeye çalışacağız. Şimdi önce hamuru yapalım. Öncelikle arkadaşlar şimdi fırınımızı yüz yetmiş dereceye getirelim. O yüz yetmiş derecede ısınırken biz hamurumuzu halledelim. Tamamdır. Şimdi içine bir tane yumurta ekliyoruz. Ee, bunu karıştırdıktan sonra da pekmez ekleyeceğiz. Tamam, yumurta da iyice karıştı. Şimdi pekmezi ekleyelim. Bu arada esmer şekerim yok, normal şeker kullanabilir miyim derseniz tabii ki pekmez eklediğiniz sürece esmer, normal şeker de kullanabilirsiniz. Zaten es, pekmez o esmer şekerin tadını bir şekilde veriyor. Birazcık es, e, pekmezin belki miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi bunu da karıştıralım. Şimdi bunlar da güzelce karıştı ve ben bütün kuruları işte zerdeç, pardon, zencefili, tarçını, tuzu ve şey vanilya tozunu şöyle karıştırdım. Bu unu da direkt içine ekliyorum.
Bunu da yavaş yavaş karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir hamur elde ediyoruz. Eğer bu kadar tam toparlanmazsa, hala böyle un gibi ise bir iki yemek kaşığı su ilave edebilirsiniz. Hemen bu hale gelecektir. Şimdi bunu açalım. Şimdi gördüğünüz gibi hamur yapmak çok basit. Tüm malzemeleri ekliyoruz, karıştırıyoruz, hop hamurumuz oluyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu hamuru incecik açacağız. Onu da ay, bir merdaneyle yapacağız. Ee, bir tezgahta yapabilirsiniz ama ben tezgahta yapmayacağım. Direkt pişirme kağıdının üstünde yapacağım. Neden? Çünkü sonra aktarması daha kolay oluyor. Şimdi unumuzu aldık, merdanemizi aldık, şunları çıkardık. Şöyle güzelce açıyoruz. Tamam, böyle iki üç milimetre olacak şekilde ince güzel açın. Şimdi mesela ilk ne yapalım? Evimizin ilk duvarını yapalım, değil mi? Bunu böyle güzelce bastırıyoruz. Bunu dediğim gibi şu kalıbı da koyup bıçakla şöyle köşelerinden keserseniz zaten direkt kalıba bile ihtiyacınız olmaz. Tamam, bu kısım tamam. Bu ön kapıyı hallettik. Şunları alalım. Ondan sonra şimdi burada çıkarmışken diğer küçük şeyleri de çıkaralım eğer çıkarabiliyorsanız. Ön kapı tamam. Ben şu ön kapıyı bir çok şeklini bozmadan şöyle alalım. Güzel. Bu hamurun bir güzel tarafı da fırına attığınızda bozulmuyor. Yani önemli olan o, normal kurabiye hamurundan daha farklı kılan şey bunun bu. Fırına attığınızda şeklinin kesinlikle bozulmaması, genleşmemesi falan lazım. Yoksa her şey boşa gider. Diğer kapıyı da çıkaralım. Bu da tamam. Orada şey de çıkarayım ben ya. İki tane şimdi. Şimdi her şeyden ikişer tane çıkaracağız. Çünkü birleştirirken mesela bu arka kapı, bu ön kapı olacak. Bu işte e, bacanın iki karşı duvarı olacak. Bu diğer iki duvarı olacak. Onu da yapalım. Her şeyden o yüzden iki tane olması önemli. Gördüğünüz gibi son kalanı şöyle üstten alıyoruz. Mesela burası kalınmış. Kalın bir baca olacak.
Ha, tamam. Tamam. Bunları tepsiye aldık. Şunları da çok bozmadan şöyle tepsiye alalım. Tamam. Şimdi bunlar bir pişsin. Sonra da tavanı pişireceğim. Önce bunu bir atalım. sekiz dokuz dakika kadar fırına atacağım. Daha sonra çıkarıp tavana atacağım. Ben orada tavanı halledeyim. Yapışmaz değil mi?
Şimdi arkadaşlar geldik en güzel yere. Artık kurabiyemizi bir araya getireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle bu haldeyken ben derim ki süslemeleri yapalım. Çünkü öbür türlü, şurayı da açayım. Öbür türlü çok zor oluyor. Böyle bir araya getirip sonra şekil çizmeye falan çalışmak bence aşırı zor. O yüzden şimdiden bunu yapalım. Burada tamamen size kalmış. Yani nasıl bir şekil istiyorsanız, ne istiyorsanız tamamen o kısım sizde. Ben de o yüzden gönlüme göre şekiller çizeceğim. Siz de nasıl isterseniz öyle yapın bence. Şöyle biraz. Ve son. Şimdi çatı arkadaşlar en zor yerdir. Ben çatıyı şöyle yapacağım. Benim böyle küçük tatlı pasta malzemelerim var. Sprinkle'larım falan var. Komple, ay, komple şey o yaptığımız merenkten sıvayıp onlarla süsleyeceğim. Çünkü böyle tek tek aşırı zor olur. Ee, başka yapacak bir şey yok. Böyle daha da fazla süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi işte bir şeyler ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik böyle yapacağım. Küçük sade bir ev yapmak istiyorum. Ee, şimdi merengi getireyim. Bir de süslerimi getireyim. Şöyle spatulamızla şöyle süreceğiz. Gördüğünüz gibi kar gibi oldu. Tam bir kış evi arkadaşlar. Kış kurabiye evi. Sağ sol çok batacak. Baştan söyleyeyim. Çocuklu ailelere özellikle baştan söyleyeyim. Hele çocukla yapıyorsanız daha da batacak. Yani hiç boşa üzülmeyin. Sonra sileceğim diye düşünün. Bunun daha temiz bir yolu yok. Yani en temizi bu. Öyle diyeyim size.
Şimdi benim böyle tatlı tatlı küçük süslerim var. Kafama göre süsleyeceğim. Evle uyumlu olsun diye yeşil, kırmızı ve gümüş renk süsleyeceğim. Şöyle olabildiğince dökeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey alalım. Devireceksek şöyle devirelim ki. Gördüğünüz gibi bayağı yapışmayan olacak çünkü yerlere çok da saçmayın. Gördünüz mü? Çatı böyle oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bunları böyle bir kap... Ay, göremiyorsunuz siz şu an. Böyle bir kabın içine aldım. Ben evi de bunun üstüne sür şey yapacağım, kuracağım. Böylelikle böyle sanki kar yağmış gibi böyle de bir efekt olacak. Bence tatlı olacak. Şimdi geldik işin en civcivli yerine. Şimdi evi nasıl yerleştireceğiz? Geldik en önemli yere. Şunları bir kapatayım izninizle. Şimdi önce evi nerede yerleştireceğiniz çok önemli. Ben böyle bir şeyde rahat taşıyabileyim diye yapacağım. Şunları buraya alayım. Bir kere eller batacak. Kesin hazır olun buna. Hiç bunun kaçarı yok. Şimdi ilk evin şeyini aldım. Bol miktarda böyle arkaya falan da sıvıya sıvıya. Hiç önüne geldi aman arkasına geldi falan yapmayın. Kar gibi duracak zaten. Bunun özelliği bu. Şöyle şu köşelerine güzelce yedirelim. Şimdi ilk önce yan duvarı yapacağız. Bolca böyle eğer eşitsizlikler varsa böyle kalın sürerseniz o eşitsizlikleri de kapatır, daha rahat tutar evi. Evet, şöyle. Sonra çok hoşunuza gitmeyen yerleri zaten toparlarsınız. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde dik bir şekilde koyun. Gözüküyordur umarım. Şöyle. Şimdi bunu buna böyle yasladık, tamam. Bu böyle kuruyacak ama bu böyle çok rahat kurumayabilir. O yüzden şöyle evin çökmemesi için arkasına bir dayanak da koyarsanız sizin için süper olur. Tamam. Bu oluyor. Şurada bir fazlalıklar olmuş. Onları alalım. Hoş durmuyor.
Bakın böyle oluyor işte. Tamam, sorun değil. Bu böyle donacak bu şekilde. Şimdi biz o sırada evin öbür taraflarını yapalım. Şu arkadaşı sürelim. Bolca. Bol. Bayağı bol. Şunlar şöyle dursun. Şimdi bu bunu tutacak. Şu da burayı tutsun. Ki düşmemeleri çok önemli. Bakalım. Şimdi şunu biraz ileri alacağım. Hı, bu zaten bayağı şu an bunları koymasam da destekler hale geldi. Çok da tatlı oldu. Şimdi arkayı yapalım. Yapmışken çatıyı da yapayım. Ay, çok tatlı olmuyor mu arkadaşlar? Kar gibi oluyor. Sanki kar yağmış da eve. Biz de işte kendimizi böyle avutuyoruz. Dışarıda gıdım kar yok. Karsız yılbaşı. Bir anlamda da güzel aslında. Hani dışarıda, sokakta çok zor durumdaki insanlar var. Onların üşümemesi için. Ben seviniyorum açıkçası. Biz iki romantizm yapacağız diye. O kadar da gerek yok yani. Evet, bunu da buraya dayadık. Tamam. Şimdi bakayım şunu kaldırınca evi tutuyor mu? Tutuyor. Bu da tamam. Şimdi ev tutmasa sayıda onu bunu bayağı bir süre tutardık. Şimdi şöyle göstereyim size evimizi. Şimdi şuraya da yapacağım ben aynı şeyleri ama birazcık şunlar dayansın istiyorum. Şimdi şuraya da sürelim. Bol kar.
Şimdi çatı en önemli şey arkadaşlar. Çünkü çatı bunun üstüne ağırlık bindireceği için çok dikkatli bir şekilde bol işte merenk sürerek, ben çimento demeyi tercih <laughs> ediyorum. Bol çimento süre-, sürerek sağlamlaştırmamız lazım. Yoksa duvarlar taşıyamaz ve çöker. Hani biraz donduktan, biraz donduktan sonra yaparsanız daha da iyi olur. Duvarlar çok sağlam olduktan sonra yapın bence. Yoksa sorun olur. Ve dediğim gibi bol bol merenk de bu işin ilacı. Ha, bu arada bir şey daha diyeceğim. Bu hazır olan şekerlemeleri kullanmak istemiyorsanız, sonuçta evde çocuğuna yedirmek isteyen birçok anne olabilir. Hani ben tüketiyorum, sorun yaşamıyorum ama hassasiyeti olan çocuklar olabilir, yetişkinler olabilir. E, bu verdiğim tarife re-, e, renklendirici maddeler de atarak şekilleri verebilirsiniz. Bu kalıp bu arada arkadaşlar en basit kalıp. Bundan böyle kaleler falan yapan insanlar var. Vallahi varsa sabrınız bir deneyin. Benim çok istediğim bir şey. Bir gün gerçekten kafayı kırıp yapmayı düşünüyorum. Böyle iki katlı falan bir ev şeklinde. Ya da böyle üç katlı, böyle bahçeli mahçeli. Ben öyle bir şey bir gün yapacağım ama şu an değil. Şu an YouTube'u bu şekilde riske atamam. Şimdi bunu koyuyorum. Hazırsanız.
Bir süre şöyle elinizle destekleyin. Bu bayağı bir süre kalsın böyle. Heh, çok güzel. Kaymıyor. Düşmesin diye sağına soluna böyle destekler koydum. Şimdi bu şekilde bayağı donana kadar bekleteceğim. Daha sonra da destekleri çekip kalan süslemeleri yapacağım. Evet arkadaşlar, evimizin son hali bu şekilde. Çatıda iyice donduktan sonra o yanındaki destekleri kaldırdım. Şu çatısını, bacasını yaptım. Bacanın içini böyle renkli çikolatalarla doldurdum. Bu şekilde bir ev oldu. Şu araya da yine şey, e, merengden sürüp üstüne sim döktüm. Ben bu şekilde yaptım. Siz tabii çok daha farklı, daha güzel şekillerde yapabilirsiniz. Birazcık şuralarda şeyler olmuş, deformeler olsun artık, o kadar da olur. Bu şekilde tatlı bir evimiz oldu. Sizler de değişik değişik evler yapıp bana lütfen gönderebilirseniz resmini gönderin Instagram'dan. YouTube'a yorum olarak yazın. Denediniz mi, ne yaptınız? Lütfen bana bunları belirtin, yazın. Bir şey daha söyleyeceğim. Bunun içine bir mum koyup yakarsanız şuradan ışık da çok güzel bir şekilde çıkabilir. Onu da eklemeden edemeyeceğim. Umarım siz de evde denersiniz çocuklarınızla ya da ailecek. Böyle güzel bir etkinlik yaparsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda, bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.